Videoyla karşınızdayız. Bu videoda Ancient Battlefield'dayız dostlar. Ancient Battlefield'dayız. Hemen gelip bakalım Ancient Battlefield'a. Şu an ben 6'dayım. 6-7 zaten Heretical Ruins videosunu izlediyseniz orada da yine bu civardayım. Burada da bir takım problemlerim var. Şimdi ben şöyle bir strateji düşünüyorum. Hani ne yapıyor insanlar? Dediğim gibi 9'a geçmeden önce 9'da belki spesifik şeyler de isteyebilir. Yine göz atabilirsiniz. Fakat bir 8'de önce bir rünümü buradan toplayıp öyle 9'a geçmek çok daha mantıklı, çok daha kolay, rahatlatacak bir şey. Şöyle line-up'a gelelim. 7'ye şöyle bir göz atalım önce. Genelde gözümüze ne çarpıyor? Non-Legendary seçiyorum ben bu arada. Yani Non-Legendary, Legendary'lerin genelde olmadığı kadrolara bakıyorum. Hem kendim için hem genelde insanların yapabilmesi için. Hexandra ve Sigrid zaten. Traveler, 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 Traveler zaten. Burada bir tane Megan gördüm ama başka Megan kullanan yok sanırsam. Voresh, 3 tane Voresh var gözüme çarpan. Dane, Dane. 2 tane Dane var. Tank olarak elinizde en iyi nasılsa. Burada mesela Horus var. Burada da Horus var. Garius, Garius. Şimdi burada Affinity'lere bakacak olursak burası Fire Affinity'sini açmış. Burası da Fire, Poison açık, Fire, Poison açık, Fire, Poison. Aynen. Burası farklı yapmış fakat burası da beşli Affinity açmış dostlar farkındaysanız. Yani Frost, Necro, Frost, Necro, Necro, yani beşinde de var. Beşli Affinity açmış burası. Ben şöyle en yapılması kolay ne var burada? Mesela burası sadece Vorash istemiş. Burası da sadece Vorash istiyor. Bu bir 7-8'e bakalım. Biz 8'e baksak. 8'e baksak bir de. Sigrid. Mesela burada 3 epic var. Burada 2 epic. Burada tek epic var. Aha. Burada tek epic var dostlar. Bu da olabilir. Sonuçta Horus'u bedavaya veriyor oyun. Horus bedavaya geldiği için burada tek epic sayabiliriz burayı da. Hangisine bakalım? Şuraya bakalım bence. Affinity olarak mesela burada Fire Poison açık. Burada Frost açık. Şimdi ben Frost yapabileceğim için Frost'a bakacağım. Siz burada stratejinizi nasıl yapacaksınız? Siz de dostlar buna göre yapın. Mesela bakın Frost, Frost, okey ve Necro. Yani burası Frost Affinity'yi açmış. Poison'ı açmamış. Bir altına bakacak olursak Poison, Poison, tamam. Bir de Fire tanktan. Burada da Poison'la Fire Affinity açmış. Yani siz neyi yapabileceksiniz oraya bakarsanız çok daha iyi olur. Şimdi ben Frost yapabileceğim için muhtemelen ve Vorash'im olduğu için, diğer karakterlerim de olduğu için buraya bakacağım dostlar. Umarım izleyebiliriz. Okey, izleyebiliyoruz, sıkıntı yok. Kaptan buff'ı neymiş, nasıl dizilmiş, ne yapmış bir bakalım şöyle. Ben özellikle kamerayı bir tık yukarıya koydum. Çünkü aşağıda sizler de ultiler dolduğunda kullanılıyor mu, neye göre basılıyor ulti, onlara beraber bakalım. Çünkü bazı kişiler mesela manuel oynuyorlar, ultileri timingini yapabiliyorlar. Bazı kişilerse otoda geçebiliyorlar. Onlara dikkat ederiz. Kaptan buff'ımız 36 Enlightenment bu arada. O Enlightenment buff'ını, kaptan buff'ını seçmiş arkadaş. Megan'a tanklattırıyor. Dizilim de bu şekilde.
Hexandra en arkada, Sigrid, Voresh kenarlarda. Yine Hexandra'nın önünde Traveler, onun da önünde tanklayan Megan'ı var. Bakın ultiler auto kullanılmıyor. Farkında mısınız? Ultileri auto değil. Yani kendisi eliyle basıyor. Megan hala bekletiyor bakın. Ulti attıktan sonra boss Megan'ı öyle kullanacak. Evet, tam olarak öyle yaptı. Muhtemelen önce Voresh'i sonra Sigrid'i kullanıyordur yine. Bakın Sigrid'inki dolacak ama basmayacak. Bakın duruyor. Voresh doldu. Voresh'inkini basıyor. Debuff'ını bırakıyor. Ondan sonra Hexandra ulti ve Sigrid vesaire sinerjisini bu şekilde yapıyor. Ulti atmadan önce boss Traveler'ın Frost'la shield'ını alıyor. Ulti attıktan sonra da Megan'la yine debuff'larını temizliyor. Buff'larını alıyor. Güzel, o zaman yani bu şekilde oynayacaksak eğer dediğim gibi ulti timer. Hani şunu çünkü dikkat edin. Mesela bu da çok yaşanabilir. Burayı izliyorsunuz, bakıyorsunuz falan, okey. Sizde var karakterler, okey. Level'larınız aynı, gear'larınız falan da elinizde var, mümkün. Fakat bir giriyorsunuz, otoya bırakıyorsunuz mesela kesemiyor. Allah Allah, neyi kesemiyor, neyi kesemiyor. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu arkadaş pot basmamış. Hani sadece kaptan buff'ını görmüştük orada. Pot basmadan geçmiş hani. Siz işte pot basarsınız vesaire ve yine geçemezsiniz. Dostlar o işte ulti timinginden dolayı adam mesela manuel yapmış, eliyle oynamış. Çünkü sinerji tutturması gerekiyor. Voresh'in önce atıp sonra Sigrid'in atması gerekiyor. Ya da Megan'ın boss ulti attıktan sonra atması lazım. Shield'ı boss daha ulti atmadan alması lazım. Vesaire vesaire. Mesela burada kaçırmış bakın. Ama yani yine de kesmeyi başarmış. Bakalım nasıl kesiyor. İşte bunu anlamanın yolu da hani bu oto, manuel vesaire bunu anlamanın yolu da dediğim gibi burada karakterlerin skill'leri dolduğunda otomatik kullanılıyor mu? Belki bir yerden sonra full auto. Mesela Megan doldu, basmıyor. Hemen shield'ı aldı. Attı Voresh'i. Bakın burada full auto yapmış. Full auto yapmış. Burada sinerjisi kaçıyor. Kombosu kaçıyor. Sigrid ulti atıyor. Sonra Voresh atıyor. Hani shield zaten bir öncekinde kaçmıştı. Burada kaçırmış sinerjiyi ve muhtemelen bunu yapmasının sebebi şudur. İlk başlarda birkaç phase böyle atlatıp daha sonrasında full auto'ya vurduğunda zaten hani sinerji kaçsa bile, rotasyon kaçsa bile skill'lerde her türlü kesebilirim. Bu da olabilir. Hani bir iki yer şöyle kendiniz manuel oynayıp ondan sonra o manuele göre bir auto ayarladığınızda, çünkü siz bastıktan sonra sizin bastığınıza göre tekrar bir dahaki rotasyon dönüyor. Ayarladıktan sonra onu full manuelden çıkıp auto yapabilirsiniz. Yine de kesebilirsiniz yani. Bakalım kesebilecek mi bu arkadaş? Ki muhtemelen kesiyor zaten. Aynen, sıkıntı yok. Canları falan full. Vuracağı damage. Damage'lara bakıyoruz. Voresh ve Traveler başı çekiyor. Sonrasında Sigrid geliyor. Tabi Voresh ve Traveler Affinity sayesinde biraz daha buff'lı olduğu için daha fazla vurmaları çok doğal. Onun Affinity'sini açmış. Frost bu muhtemelen Fire'a baktığımızda Sigrid veya Fire'dan karakterler top DPS olacak.
Healing'ine baktığımızda Hexandra muhtemelen aynen Megan ve Traveler. Voresh little bit küçük küçük olsa da atıyor. Tanklamaya baktığımızda ise zaten Megan'ı fronta koymasına rağmen Hexandra en çok tanklayan burada farkındaysanız. Traveler sonra geliyor. Ve gerçekten de kesmeye başlamış. Otodan çıkarttı bu arada muhtemelen sonrasında. Ben hani fark ettim, onu da söyleyeyim sizlerle. Son statslar böyle dostlar. 900K sanırsam. Değil mi? 900K Voresh vurmuş dayılarım. 800K'ya yakın Traveler vuruyor. 700K'ya yakın da Sigrid'i vuruyor. Bunlar da 50-50 sayabiliriz. Okey. Battlefield 8'de böyleydi. Muhtemelen bu tayfayla Difficulty 7'yi de kesersiniz. Difficulty 8'de zaten böyle kesebildiğinizi gördünüz. Pot basmamış. Pot basabilirsiniz. Pot yardım alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.